Kesinlikle farklı olurdu bence. Bugünleri yaşarken çok daha deneyimli olurduk belki de yaşamazdık yani. Ya da yaşayacaksak bile de süreci çok daha yumuşak geçirebilirdik. Şöyle esasında dünyanın bu geçmişine baktığımız zaman evrimsel süreci beş büyük yok oluş yaşadı dünya. Bundan geriye de doğru gitsek aslında 2.45 milyar yıla gitsek ilk yok oluşu o zamanlar yaşamaya başlamıştı. Bu oksijenden kaynaklı olarak dünyadaki canlıların %70'ini belki ortadan kalktığı bile söylenebiliyordu. Sonra arka arkaya 5 büyük yok oluş geldi ve bugün e, dünya 6. yok oluşun içerisinde. Tabi bu yok oluşları yaşarken dünyada insan yoktu. Dünyada insan yokken de her şey yerinde gidiyordu işte, hani rastlantı da vardı, doğal seyir de vardı ama insan ne zaman işin içine girdi e, bizim yaşadığımız dünya değişmeye başladı. İşler birazcık karmaşıklaşmaya başladı. E, buna örnek olarak salgınları verebiliriz kesinlikle. Çünkü bugün biyolojik çeşitliğimizin zengin olduğu yerler var dünyada. Örneğin Afrika'nın tropik yağmur ormanlarına gidip bakacak olsak dünyanın hiçbir yerinde göremeyeceğimiz kadar farklı türler, e, farklı bitki türleri, farklı hayvan türleri var. Dolayısıyla insanlar e, bu bölgeleri artık tehdit etmeye başladılar belli ölçüde. Aslında hep barışık yaşıyorlardı buradaki ormanlarla ama nüfus arttıkça besin ihtiyacı e, belirmeye başladı. Özellikle avcı toplayıcı olan halk, avcı toplayıcılığı artık bıraktı. Tarıma geçtik, toplu yaşamaya geçtik. Toplu yaşamayla beraber nedir? Kendimize tarım alanları açmak için yerler oluşturmaya başladık, ormanları kesmeye başladık. E, ya, ya, yani yerleşim yerleri ya, oluşturmaya başladık kendimize ve bunların sonucunda e, hiç aslında karşı karşıya kalmadığımız canlılarla karşı karşıya kalmaya başladık.